Ve ve hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Ben YouTube'dan G S Zana bugün video çekeceğim. Ligimde. Bu arada ben kadromu tamamen G S yapmıştım. Tamamen G S yapmıştım arkadaşlar takımda. Bu arada bir tane oyuncum gitmiş. G S'li bir oyuncu koyalım o zaman. Arkadaşlar daha güzel Torreira'm var. Onu koydum. iki bin sekiz yüz otuz bir kolektif güçlü. Şimdi bir tane oyuncuyu koymalıyız. Sol açığa. Arkadaşlar ben kilo oyuncular yerine gireceğim. Ahmet Kutucu'yu alacağım. Onu sol açığa koyacağım. Hadi telefon ya. Heh. Of telefon. İki saattir bekleme ya. Heh. Kira oyunculardan ben Ahmet Kutucu'yu alacağım. Bak şimdi böyle olursa sinirlenirim ama. Heh. Şimdi arkadaşlar Ahmet Kutucu'yu alacağım. O Morata'yı da alacağım. Dur bir olmaz Morata Ahmet. Zaten bizim santraforumuz var, o yüzden Ahmet Kutucu'yu alacağım. Ahmet Ahmet Kutucu. Aldım arkadaşlar Ahmet'i. O Oha lan, Morata'yı da alabiliyoruz oğlum. Morata'yı da alacağım. Ama neyse, Morata'yı bir sonraki videoda alırım arkadaşlar. Bu arada Ahmet'i de sol açığa koyacağım. Orada mevkisi sağ açık yazıyor ama normalde gerçek mevkisi sol açık. Ve seksen altılık Ahmet. Ahmet Kutucu burada. Oğlum, na oğlum nasıl sol açık oynayamıyorsun ya? O zaman Yunus'u sol kanatta oynatalım. Oldu işte böyle.
Ve arkadaşlar bu arada sizi üç dakika beklettiğim için özür dilerim. Ya. Heh. Ve arkadaşlar maça geçiyoruz. Yine mi şu telefon bağlantısı sorunu ya? Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. yirmi bin abone ve yirmi bin like atmayı unutmayın arkadaşlar. Size söylüyorum şimdiden. Şimdi maça geçeceğiz. Rakibin kadrosu. Bu ne oğlum ya? Lan elli altılık stoperleri var adamın. Bunlara bak ya. Botlar oğlum, botlar, botlar. Ve arkadaşlar maça geçiyoruz.
Bismillah. Merhaba canım.
Şimdi onlardan başlıyor.
Benim de elim bak.
Hadi.
Dur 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 dur. Dur dur.
Hadi aferin Jelert. Şimdi Ahmet. Ahmet'ten Osimhen'e ara pas. Gerçekte offside'da kalıyor onda. Şimdi de ama offside'da kalırsın ya. Ve arkadaşlar maça geçeceğiz. Pardon arkadaşlar. Burak Bozan attı. Jelert, Jelert, Jelert. Şimdi Jelert, Jelert aradı. Osimhen'e mükemmel bir pas verdi. Hay ben senin ayağını Osimhen ya. Ya Osimhen. Yes, Ahmet Kutucu adamsın. Şimdi Osimhen. Osimhen. Victor Osimhen. Şimdi Victor Osimhen. Osimhen. Lan. Osimhen. Bunu da at yani. Seni ayaksız mal. Bunu da atamıyorsun ya. Ya. Bak yener. Sizin çöplüğünüze çekeyim lan ben. Hadi. Dünya çöpü atamaz ki. Ha. Bunu attın sonunda ya. Şimdi hadi Yunus Akgün aldı. Ya bak telefon bağlantısı yüzünden oynayamıyorum. Hadi Yunus verdi Osimhen'e. Gol! Sol ayakla iki gol Osimhen'den. Sağ ayakla vur bak şimdi.
Ya. Heh. Oy çalıma gel oğlum. Gol! Hat-trick! yirmi iki dakikada üç golle hat-trick yapıyoruz arkadaşlar. Osimhen yapıyor hat-trick'i. Şimdi Badu Ndiaye. Osimhen Baba Piro araya girdi. Osimhen çekti, bir plase deneyelim onunla. Ya da plase denemeyelim. Direkt gidelim kaleye atalım. Hadi Osimhen, Osimhen. Hay ben senin. Of lan, çizgide tuttular ya. Osimhen ya. Ya abi internet sorunu var, ben oynayamıyorum ya. Hile var ya. Hadi Osimhen. Osimhen. Ve gol! dört sıfır Victor Osimhen. dört sıfır oldu arkadaşlar. Bu arada ben de çok internet bağlantısı çekmediği için oynayamıyorum. Şimdi Ahmet Kutucu, Ahmet Kutucu. Kutucu getirdi topu. Ahmet Kutucu uzaktan. Hay ben senin ayaksızlığına çakayım Kutucu ya. Ahmet. Ahmet Kutucu'dan Yunus. Yunus. Yunus'tan orta. Bir kafa. Hay ben senin. Adamlar yine çizgiden çıkardı. Jelert. Davinson. Davinson Sanchez. Arda Kızıldağ araya girdi. Gabriel Sara mı? Victor Osimhen aferin. Jelert aradan. Osimhen'e geldi gerçekten top. Osimhen çevirdi Sara. Sara Sara. Sara lan. Ya ayaksız Sara. Bu mal ya. Mal Sara ya. Ribery. Of, ayaksız gibi orta açma Ribery ya. Şimdi Ahmet. Evet, böyle mal gibi oynuyorsun da Ahmet. Ha oğlum, saniye geçiyor. Ha, ilk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarıya geçeceğiz. Yap. Heh.
Bunu seni çıkartayım. Galatasaray'ın çöpü Ziyech var burada. Ahmet o da çok yorulmuş. Ya oğlum bir tane kanat oyuncum yok ki. He, Mertens'in nasıl olsa G F oynatırım. Ve arkadaşlar maça geçiyoruz. Şimdi Osimhen'den Torreira. Lucas Torreira'dan Jakobs, Jakobs. Aradan harika pas Mertens'e. Mertens'ten Ribery, Ribery'den Osimhen. Ya Osimhen! Yeter ayaksız malı Osimhen. Bak yeter. Hadi. Ya ok neden Osimhen'e gelmedi? Hadi Jelert aferin. Jelert de şuradan kaleye bir şut. Oha lan Jelert. Hadi. Oğlum ye ya. Oha. Hocam penaltı ya. Hile yapmayın hocam. Penaltı. Bak Torreira. Heh. Mertens'ten Osimhen. Oy herkesin içinden geçtim Osimhen'le oğlum. Gol! altı sıfır. Victor Osimhen. Pardon beş sıfır. beş sıfırmış ya, ben de altı sıfır sandım. Ama neyse, şimdi Victor Osimhen. Victor Osimhen. Oy apuç çalımı attım arkadaşlar, gördünüz mü? Lan! Ya! Şşş. Hayır. Bir plase. Ya bari bunu kaçırma ya. Bari bunu kaçırma ya. Sen ne ayaksızsın ya. Yapma artık şunu Osimhen. Mertens plase. Gol! Mertens! Yine o gol sevinci. Mertens'ten. Dries Mertens. Adamsın Mertens. Ah! Lan kaleci ayağıyla tuttu oğlum. Kaleci ayağıyla tuttu bu arada arkadaşlar.
Ve Gabriel Sara ile vuracağım. Bu arada o doksan bir olan başka kimdi ona bakacağım. Şimdi heh. Oğlum Ziyech ne yapıyorsun ya? Kozlowski, Jakobs.
Havanı bırakmış sonra gelirdi.
Kasper Kozlowski, Cirimandoki. Hay Sara ben senin. Şimdi Ribery. Lan Ribery ne yapıyorsun? Heh, Victor Nelsson araya girdi. Mertens'e Dries Mertens. elli altılık hay Mertens ya. Oğlum yaşlandın, hiçbir şey yapamıyorsun o yüzden ya. Yaşlısın ya, çöpsün oğlum sen artık Mertens. Unut Galatasaray'ı, git Galatasaray'dan ya. Hadi. Gol! Bir anda dışarı çıkacak sandım. Ama Osimhen'le altıncı golüm maçtaki. Gol oldu arkadaşlar. Şimdi Badou Ndiaye, David Okere, Davison Sanchez mi Ribery? Ribery, Cyril Manduki. Şimdi Arda Kızıldağ. Arda Kızıldağ'dan Senmak, Alexander Maxim. Şimdi Hakim Ziyech. Ziyech. Ziyech verdi Mertens'e. Mertens dışarı. Ziyech Mertens'e verdi. Mertens şut çekti dışarı. Şimdi arkadaşlar son dakikalarda bir röveşata deneyeceğim. Burak Bozan, Bruno Viana. Tabii şunlardan topu alabilsek. Yes. Taç güzel bir şans. Röveşata atabiliriz şimdi. Şimdi Frank Ribery. Ribery'den pas. Uy! Vole denedik. Dışarı gitti top. Dries Mertens. Sert bir voleydi ama dışarı. Şimdi Burak Bozan, Bruno Viana, Hakim Ziyech aferin. Hay. Arkadaşlar bu arada biliyorsunuz değil mi? Ziyech Galatasaray'dan gitti. İyi ki de gitmiş. Bodrumspor Galatasaray maçında ayaksız gibi boş kaleye kaçırdı ve maç bitti arkadaşlar. Görüşürüz.